Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün çok garip bir obby ile karşınızdayım. Yanımda Buse Duygu var. Hoş geldin Buse Duygu.
Hoş bulduk kanka. Ne haber?
İyiyim kanka. Videoma geldiği için çok teşekkür ederim. Böyle garip bir obby'ye seni davet etmek istedim. Gerçekten normal obby'lerden çok daha farklı, çok garip bir obby'deyiz. Nasıl bir obby'deyiz? Videoyu açan izleyicilerimize söylemek ister misin?
Kanka tabii ki de söylemek isterim. Şöyle söylemek istiyorum ki bu oyunda arkadaşlar hoplamak yok. Space çalışmıyor. Yani bozuk olduğunu düşünmeyin ha. Çalışmıyor. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Hoplayamıyoruz. Hoplamak dünya üzerinde varsa da bu oyunda yok.
Ağzına sağlık. Çok güzel konuştu. Bakın arkadaşlar, basıyorum bakın. Bakın. Yok, yok, hiçbir şey yok. Yok, zıplamıyor. Yok. Yok, duydun mu?
Yok.
Yok.
Aşağıda bir tane bir de mesela şöyle bir şey var. Bu nedir? Bu zıplatma hareketidir. E bunda da yok.
Aa.
Hızlı yürümemizi sağlıyor bu oyunda galiba.
Oha, o, o zaman bir dakika. Önceden videoya like ve yorum atmayı unutmasınlar değil mi?
Tabii ki de arkadaşlar like atın, yorum atın. E, bir de beni sevdiğinizi falan da yazın yorumlara.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, hadi o zaman zıplamamamalı obby'ye hoş geldiniz, başlayalım.
Hadi bakalım.
Dur sen ama sen şimdi sen virajları hızlı alıyorsun ama bak böyle olmaz.
Ha. İyi kanka tabii ki öyle. Baksana oho ben hıp hızlı geçtim ha.
Para tuzakları bunlar, para tuzakları, dur. Şuradan şu.
Kanka sende yok mu?
Yok kanka, bende yok.
Lan ben, ben parayla almadım bunu, çok garip şu anda.
Dur. Dur zaten hayat çok zor.
<laughs>
Bir de bir de bu beni daha çok yoruyor. Heh, geçtim. E bir dakika, bu nasıl olacak?
E bundan? Aa, aa, aa.
Allah, durmadan durmadan. Ay arkadaşlar. Ha dur, buralar, tamam buraları anladım. Buralar basit.
Aha nane yediğimiz bölümler.
Yok yok, nane mane yemedik. Dur bunu hızlı hızlı halledeceğiz.
Kanka gittikçe zorlanıyor bak.
Aa, en sevmediğim. Geç bakayım. Hadi.
Ay bunu ben dur bir dakika dur geçmeden. Ben bunun yöntemini bi- biliyordum.
Nasıl biliyorsun?
Ah yeşil.
Nasıl biliyorsun lan?
<laughs> Oğlum bilmez miyim ya? Bunda da kırmızı.
Nasıl yani? Nasıl yani? Bunda da sarı mı?
Sarı. E kanka yani bunu sen bilmiyor musun ya?
Ana. Yok. Aha dur, bunu bunu böyle geçeceksin.
Lan bu ne?
Bunu bunu da ben biliyorum Buse Duygu.
Hop geçtik. Aha bu merdiven kesin yok oluyor. Al işte ya.
Bakayım.
Pamir çıktı ondan nane yedim ya.
Ah, ah, ah. Ulan öne geçtim. İlk defa öne geçtim arkadaşlar. Na, nani. He, yardır, yardır Pamir, yardır, yardır. Aha buradan da bunları da kapatayım ki gelemezsin, gelemezsin, gelemezsin.
Niye kapatıyor? Anam şu çocuğa bak ya.
Dur, buraları da hızlı hızlı geçeyim diyeceğim de yetişir artık bana ya, yetişir ya.
Kanka ben seni geçeyim bile. Aha bay bay.
Aha dur dur dur. Ya, ya kanka.
<laughs> Aa!
Ah nasıl düştün lan?
Aa düştüm dur.
Ah!
Anam.
Lan. E,
Kanka nasıl oldu bu?
bir dakika.
Nereden gideceğiz?
Kanka anlamadım şu an ben bir yerden, Allah lan. Bir yerden devam ediyorum. Lan sen neredesin?
Kankacığım öldürsene kendini.
Niye öldüreyim?
Aşağı düştün.
E aşağısı devamı değil mi?
Hayır.
Nasıl ya? Dur bir öldüreyim kendimi.
Nasıl aşağısı mı devamı?
Ya kanka sen bilmiyormuşsun ya.
Lan harbiden aşağısıymış lan devamı. Ben niye orada durdum o zaman?
Kan.
Ama.
Lan amma zormuş bu ya.
Buradan geçiyoruz, buradan, buradan. Ha, buradan.
Ulan full full mor mu?
Yok sonuncusu yeşil.
Buralar basit arkadaşlar. Buralar bizim ya bizi zorlamaz.
Aha çilek. Çilekli. Yok çilekli değilmiş bu ya.
Çilekli değil, çilekli değil. Bu ne? Fiş, fiş nere? Fiş nere?
Ay kanka çok hızlı geçtim.
E bu nasıl geçeceğiz? Ha dur şuralardan. Tık. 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 Ya ben
Bir şey diyeceğim ya. Sana niye şu elimdeki şeyden vermediler?
ben bilmiyorum ya. Sen hile yaptığın için her oyunda olduğu gibi.
Aa, hiç oyunlarda hile yapmam ben kanka hep.
Ha.
Her zaman da hak ettiğim şeyi kazanırım ben.
Ya kanka bırak bu işleri, devlet su işleri ya. Hop şurada ineyim.
Anam çocuk bak al iyi oldu sana.
Lan.
Oh canıma değsin.
<laughs> Hep ben mi? Aa.
Al.
Lan ay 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 kanka kanka.
<laughs> Kim hileci ha? Söyle bakayım bir daha.
Ya ay yapmayın ha. Pis.
Kanka hileci miyiz değil miyiz? Bak ona göre durduracağım bu çocuğu.
Kanka nasıl durduracaksın?
O, bilmiyorum kafa atacağım. Dur kız.
Ha dur düş bakayım. Aha dur.
Dur ben onu düşüreyim de. Lan çabuk gel.
Kanka o o kalsın orada, o kalsın orada.
Çabuk gel.
Yallah.
Ah.
Koş kanka. Çarparsak.
Lan nereden gideceğiz? Dur bir dur.
Çar
Yavaş.
Kanka ben biliyorum ya, koklaya koklaya bulurum ben ya.
Nereden buluyorsun? Ben niye bulamıyorum?
Hep sen mi iyi oynayacaksın ha? Koklayarak bulurum bu çıkışı, koklayarak.
Nereden gitti lan bu?
Bir dakika, buradan, buradan. Buldum. Ah buldum.
Buldun mu?
E herhalde.
Kanka ben kaldım ya.
Nasıl kaldın kanka? Dur bir dakika, neredesin?
Vallahi. Nereden çıktı ya?
Kanka yakınsın ya çıkış. Ha evet evet doğru doğru gibi. Ha, evet evet. Dur geri gel. Hayır geri gel geri gel.
Gemi.
Geri gel geri gel. Sağ sağ gir, oradan oradan gir oradan gir. Lan hayır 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 nasıl anlatacağım?
Nereden buradan, buradan mı gireyim?
Ha evet evet oradan gir. Ha devam et.
Aa, ya var ya efsane bir kestanevisin kanka. Sağ ol.
Kanka ne demek kanka? Şuradan.
Anam hoplama bunlar da varmış.
Ha, devam.
Ay aşağı düştüm.
Hop bir de hop bir de. Dur dur az kaldı.
Hop bak. Hop hop.
Ha.
Hop bak.
Hop. Hoppalar ton balığı. Dur neredesin?
Ay kanka hopluyorum Hala.
Kanka sen. Aa, hop.
Hop.
Hadi. Bıp.
Geldim.
Gel kanka. Aa, bu ne lan? Biraz kayıyor mu bu?
Evet, sakın değme.
Kanka
Öldürüyor, kırmızılar öldürüyor.
Kanka değmemeye çalışıyor. Bu ne lan? Bir tane. Sa- sana benziyor.
Anam duvar geliyor. Saklan.
Ay! Aa kanka. Hayır, hayır, hayır.
Aa, kanka.
Kanka dur. Önce sağa mı gireceğiz? Kanka ne yapıyorsun?
Ben de gidiyor. Ay.
Ana. Ah.
Oğlum ne yapacağız şimdi? Ha, o gittikten sonra geçeceğiz arkasından.
Dur şuraya girebilir miyim?
Vay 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 tosunum.
Dur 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 kanka. Oraya mı basıyorsun sen?
Ee?
Sever misin peki?
Ha oraya ha buraya basıyorum ya. <laughs> Kanka ya.
Kanka. Kanka bu şaka. Harbi kaliteli şakaydı. Harbi.
Ay ay.
Ha oraya, ha buraya.
Kankacığım ya.
Bu ne kanka? Bura basit.
Nasıl gideceğiz lan? Ne fark ediyor?
Ben ben anladım kanka. Buralar basit. Benim gibi zeki insanlar için.
Diyorsun.
Diyorum kanka. Diyorum. Hadi.
Hop.
Ya kanka senin bu hız benim sınır, sın- sınırlarımı, sinirlerimi bozuyor ha.
Oy. Ne yapayım kanka, bana bedava verdiler ya, kullanmayayım mı?
Nasıl bedava verdiler kanka ya? Ben ben
Vallahi de billahi de bedava verdiler bak.
ben anlamadım.
Sana, sana yalan söylemem ben, bilirsin bu yok.
Ya ya bilirim bro ya. Bizim broluk yeminimizin ilk kuralı asla yalan söyle.
Söyleme kanka.
Söyle söyleme kanka, söyleme. Buralar ne ya? Dümdüz dönüyoruz mönüyoruz.
Dümdüz dönüyoruz da buradan bir yakar top geliydi.
Kanka öyle bir şey yok değil mi?
O zaman zor olurdu.
Böyle çok ha bilgili bir abla gibi konuştun da.
Yok kanka yok. Şu an için yok yani. Yok yani hani öyle olsaydı iyi olurdu gibisinden.
Niye iyi olurdu kanka tam olarak?
Zor olurdu.
Kanka döndün bitmiyor benim baş maş.
Zor severiz.
Zoru severiz, imkansız biraz zaman alır.
Aynen öyle kanka.
Kanka daha ne kadar çıkacağız ben?
Ay yemin ederim hiç bitmeyecek sandım. Bayağı bir çıkıyorsun.
Gerçekten ka, ka, Terkan içinde kaldım Terkan.
Ha son son.
Tarkan içinde kaldım ya.
Son dönüşler evet.
Ah, son viraj.
Geliyorum.
Son viraj. Son viraj. Döndüm. Geldim.
İşte budur. Hadi devam. Aha.
Ah, hadi sen sen biliyorsun.
Al işte. Kanka biliyorum da. Dur bir dakika. Sarı. Ay şey sarı değil.
Sarı mı kanka sen bir.
Mavi.
Bu videodan sonra bir renk.
Kız biliyormuş zaten.
Kırmızı.
Kız hangisi?
Bak ben anlarım.
Mavi. Aa, kanka. Uçtum.
Ah lan ben de uçtum ya.
Lan hangisiydi? Unuttum.
Kırmızı. Ağzına tüküreyim dur.
<laughs> Mavi.
Mavi mi?
Mavi. Kırmızı.
Aa, yeşil miydi? Yeşil.
Yeşil mi? Aa yeşilmiş lan harbi. Sen
Lan ben bir dakika, ben nasıl değiştim?
<laughs> Kanka,
Kanka ben seninle değiştim mi?
kanka ben... sen niye no- normal insan oldun?
Bir,
Ya.
biri bana bir şey yaptı. Şu kız yaptı bana, büyü yaptı lan.
Aha lan.
Parayla bir şey almış.
Seni kendisi yaptı.
Kanka oha lan, ne yapacağım ben şimdi? Ölmem lazım. Aha boklar.
Kanka bir dakika, <laughs> ben bu halime alış.
Kanka kız beni aynısı yaptı ya, ben reset atıyorum.
Ana at kanka at.
Anam kendime döndüm ya.
Kanka.
Nasıl yaptı kız, üstüme büyü yaptı ya.
Allah oğlum ne oluyor lan, dil yutak mutak her yer.
Anam.
Ay osuruk sesi geliyor lan. İnsen aşağı.
<laughs> Kanka geldim. Kanka nereden gideceğim?
Kanka incen aşağı böyle. Ah.
Ay. Tamam. Meğersem ona çarpınca pırtlama sesi geliyormuş.
Hadi kanka. Ben <laughs> kız seni tekrar kendine çevirmeden.
Hayır kaç. Kaç ondan kaç.
Kanka bir an hani bir an dedim oyun oyundan falan gittin sandım <laughs> biliyor musun?
Beni noob yaptı lan. Kendi gibi.
Hani bir an baka kaldım. Sen tepki vermesen ben devam edeceğim.
Vallahi ben hareket etti diyorum ya karakteri. Diyorum ki bu benim karakterim değil, nasıl hareket ediyor falan. Şaşırdım bir an. Beynim durdu. Bana böyle oyunlar yapmayın.
Vallahi Bizans oyunları oynuyor ha sanki.
Vallahi ya bu nedir? Aha köpek balışlarına geldik.
Aş- zırt pırt bir şeylerin içine giriyoruz ha, ağzına yüzüne.
Hop. Aman bu da ne böyle?
Hızlı hızlı bro, hızlı hızlı. Lan aynı aynı şeyleri yaşamıyor muyuz sanki yani?
Hızlı mı?
Sanki aa yok bir dakika. Aa ağzına.
Anam patladı gitti.
Lan evet füze sesi geldi bir dedim sende de. Hah geldim.
Kankacığım hızlı diyorsun bak. Çıkarttırma bana şeyi.
Hayır hayır tamam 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 tamam. O adil olmuyor ki ama ya. Buradan gitsek ya.
Kanka ne yapayım, çıkarmadığımda da bana laf ediyor. Lan bu ne?
Ne bu bunda?
Ne oluyor bunları toplayınca? Ay çok güzel.
Evet çok rahatlatıcı.
Ay. Ay çok güzel oluyor. Patı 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 patı.
Aha az kaldı. Az kaldı hadi. Hades. Hadi pardon. Selena olduk.
Seni takip ediyorum.
Et beni takip. Et beni. Hazır mısın?
Ay hiç. Allah! Ay kanka dur aynı anda.
Ah hayır. Kanka dur. Kanka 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 kanka.
Ay kanka.
Kanka gel hızlı virajı alıyorum. Bak genişten alıyorum.
Tamam. Allah.
Dur az kaldı. Az kaldı.
Hadi.
Ve
Evet işte bu, beraber çıktık be.
gel bu yolları beraber geçtik be.
Vay be. Anam bu ne lan, bir şey gidiyor.
Gel kanka gel.
Aa bunu alabiliyoruz mu? Ay kanka ne aldım?
Bak kanka ben ne oldum? Sen neredesin?
Kanka sana yakışmadı, sen başka bir şey al.
Bak popit oldum ben. Sen neredesin?
Oğlum buyum ya.
Hani?
Yanındayım ya. Aynı kişi işte.
Lan ben niye seni tanımıyorum? Sen bu musun?
Evet.
Bu, bu sen misin şu an yanındayım?
Yanımdasın.
Sensin yani bu.
Sen elinde şu şey olan füze olan değil misin?
Kanka sen kimlerin yanındasın ya?
Aa bir dakika kanka bu kadar. Aa bu da mısın?
<laughs> Kanka.
Ah geldim mi?
Kanka gel. Gel videoyu <laughs> bitirelim. Ya sen beni nasıl başkası sanabilirsin ya?
Kanka şunu da sen de pembe oldun sandım.
Al ben Among Us oldum. Gel yanıma bitirek.
Dur ben şey olayım ya, ben ne olayım? Ben şundan olayım da. Farklı bir şey olsun. Ulan niye olmuyor?
Gel şuradan morph sileceksin. Gel şunu sileceksin önce.
Nereden siliyorum? Ha.
Lan. Ha dur. Gel bu.
Kanka silemedim.
Nasıl silemedin?
Oğlum sen neredesin ben? Gel deyip duyuyorum seni bulamadım.
<laughs> Bak geliyorum, bak burada görüyor musun?
Ha. Nereden siliyoruz?
Al, al bak senin yüzünden Hulk oldum ya. Gel şuraya.
Ha buradan mı ya? Söylesene bir iki saattir kırmızı, kırmızı diye.
Ne olacaksın? Gel ben de olayım.
Kanka ne oğlum ben şu şeyi Tesla'ya benzeyen şeyden alacağım bunu.
<laughs> Gel ben de hadi.
<laughs> Kanka yumurtaya benzedik lan.
Gel yanıma. Gel. Gel bitirek kanka.
Hadi geldim buradayım.
Arkadaşlar. Aa bak benim de var artık.
Aa harbiden mi? İyi de benimki nasıl var ben anlamadım.
Lan.
Doğuştan vardı.
Kanka. Bu da var.
Kanka şan.
Lan dur, hayır hayır çalma çalma.
Hayır. Aa, yandın.
Kanka dur. Ha tamam kanka.
Nerede yedin?
Kanka gel. Daha fazla başım yanmadan bu videoyu bitirelim. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı, videoyu paylaşmayı hepsini yapın. Lütfen yapın ya. <clears throat>
Lütfen yapın arkadaşlar.
Ya. <clears throat>
Lütfen yapın arkadaşlar. Yapmayanlar bizim gibi yumurta kafa olur.
Aa biri uçuyor. Neyse arkadaşlar. Videoma bana eşlik eden Buse Duygu'nun da kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten abonesinizdir yani. Buraya kadar geldiyseniz. Sizlere çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.